Hepinize selam arkadaşlar. Bugün elimizde mükemmel Hot Wheels modelleri var ve onları tek tek değerlendireceğiz.
Merhabalar arkadaşlar. Bura bakalım hangi araçları getirdin lan bize?
Kanka bakacağız. Hazırsan başlayalım mı?
Kanki şimdi kuralları ilk belirleyelim. Kurallar şöyle. Hiç bakmadan alacağız araçları.
Tamam zaten.
Ben senin gözlerini kapatacağım. Sen de aracı çekeceksin. Sonra yorumlayacağız.
Tamam sırayla.
Hadi ilk sen başla.
Tamam.
Gözlerini kapatıyorum kanki. Çek.
Çektim. Tamam.
Oo, güzel araç.
Porsche Carrera. Tamam.
Porsche Carrera.
Başlayalım o zaman. Bunu buraya koyduk.
Arkadaşlar efsane araç bakın. Mavi rengi bir de üstünde siyah falan var. Bakalım değerlendirelim. Kanki gösterme bir ona.
Haydi.
Kaç verelim hemen. Bir bakayım tekrar. Kanki bu Porsche değil mi?
Aynen.
Porsche ise.
Tamam ben puanlandırdım.
Kanki ben Porsche'nin bazı modellerini daha çok seviyorum. Evet sayın seyirciler.
Evet kaç puan verdik acaba? Evet ilk ben gösteriyorum.
Heyecanlı bekleyiş. Beritan kaç vermiş?
7 verdim ben.
7 mi?
Sen kaç verdin?
Ben 6 verdim kardeşim. Bu Porsche'nin bence eski modellerinden olduğu için kanka ben pek beğenemedim.
Tamam idare eder. Aynen.
O yüzden.
Tamam.
Hazır mısın bro? Şimdi bak ne çekeceğim izle. İçimde bir ses diyor ki kanka. Çok güzel bir araç çekeceğim.
Tamam. Çek gözünü kapatıyorum.
Hadi bismillah. O piti piti karamalı sepeti.
Ya hadi tekerleme geç. Boş ver tekerleme.
Bu ne? <laughs> Babamın burnu. <laughs>
<laughs>
Benim bir arkadaşım vardı arkadaşlar. Aynı onun burnuna <laughs> benziyor.
Tamam hadi değerlendiriyoruz.
Kanka bu araç çok kötü ya.
Kanka değerlendirmeye almaya bile gerek yok.
<laughs> Bence de. Kanka ben direkt verdim. Hiç düşünmedim bile. <laughs>
Ben 3 verdim.
Arkadaşlar çok berbat bir araç çektik.
Ben gene insaflı davrandım bence.
<laughs> Kanka o burun ne?
<laughs>
<laughs> İsmi ne kanka bunun?
Corvette Stingray.
Ya böyle bir araç icat mı etti? Kesin elektriklidir ha bu araç.
Kanka bilmiyorum.
<laughs> Onu araştırmak lazım. Böyle bir araç yaptıklarına göre.
Tamam dur ben çekiyorum şöyle direkt.
Bekle kardeşim.
Şöyle.
Yok öyle bir şey. Hileci.
Tamam. Hangi araç? Evet Batman'in KITT modeli.
Oo. Batman araçları güzeldir.
Bak şimdi önce ufak bir değerlendirelim. Bu aracın tekerlekleri çok güzel.
Oo kanka diğerlerine göre çok farklı lan.
Aynen farklı zaten. İç dizaynı olsun, kokpitleri olsun.
Kanki diğerlerine göre daha hassasiyeti güzel araç.
Aynen.
Bu araç güzelmiş, yalan yok.
Bu biraz daha detaylı. Tamam, ben buna güzel bir şey veriyorum.
Ya ne güzel bir şey, güzel bir şey dediğim 5 mi?
Yok.
<laughs> Allah'ım ya güzel bir şey diyor.
Tamam.
Valla ben beğendim aracı kanka.
Değerlendirdim ben.
Evet. Heyecanlı bekleyiş. Hazır mısınız? Bero göster.
7.
Kesin. 7 mi? <laughs> Oo tutturdu.
<laughs> İşte bu.
<laughs> Kardeşim aynı. <laughs> Güzeldi. Ama araç güzel, yalan yok.
Aynen.
Ben beğendim. Kanka kaç model acaba bu araç?
Al, sil. Vallahi bir 1850 falan vardı muhtemelen.
Vardır bence. Çok eski bir araca benziyor. Hazır mısın?
Hadi gel çek.
Bro hile mi yapayım?
Sen çek.
<laughs>
<laughs> Çek.
Evet. Sanki piyangoda bilet çekiyormuşum gibi hissediyorum. Oy.
Oo.
Arkadaşlar hayalimdeki araç.
Mükemmel bir araç çekti.
Efsane bir araç değil mi?
Aynen.
Uf, taş gibi. Benim de olsa keşke binsek.
İlerleyen zamanlarda inşallah.
<laughs> İlerleyen zamanlarda böyle bir araç.
Şimdi bu araç mükemmel.
Kanki ben buna direkt yapıştırıyorum.
Yani iç dizaynını göremiyoruz zaten. Dış detayları olsun, çok özenilmiş bir araç.
Ama kanki bu yeter.
Aynen.
O havayı hissedeceksiniz yaptığınız zaman.
Tamamdır o zaman.
Kanka çok felaket araç ya. Evet. Heyecanlı bekleyiş.
Dur, tahmin ediyorum. Mehmet Ali kesin bu araca 8 verdi.
8 mi? Bilemedi arkadaşlar. 10 verdim.
10 mu? Oha.
Kanki çok felaket araç.
9 verdim ben de.
Hak çok iyi araç. Sen nereden kırdın lan aracı?
Ben kırarım abi.
<laughs> Abuk sabuk yerlerden kırıyor. <laughs> İç dizaynı göremedin diye mi kırdın?
Aynen. Kanka iç dizaynı görebilseydik kırmazdım.
<laughs> Arkadaşlar biz zor beğeniyoruz. Gördüğünüz gibi abuk sabuk araçlara, güzel araçlara 10 veriyoruz.
Aynen.
Abuk sabuklara 4-5 veriyoruz.
Kanka 4 kapılı olmadığı için kırdım.
Yani yapacak bir şey yok.
4 kapısı olsaydı verirdim.
Kanka alacaksın sevgilinin yanına oturacak işte. Allah Allah, bu araca bindireceksin yani. <laughs> Ona mı bindireceksin?
Tamam hadi.
Hazır mısın? Hile yapma, bakma.
Hazırım.
Evet arkadaşlar.
Bu ne? Aç aç, göremiyorum. Evet, De Tomaso Pantera. Fast and Furious serisinden bir araç.
Oo. Kanki güzelmiş bu arada. O kadar kötü değil.
Aynen.
Bir hassasiyetine bir bakabilir miyiz? Kanka hassasiyeti.
O kötü biraz.
Kanka biraz önü çok basık, kaldırımdan ya da bir yerden geçtiğin zaman böyle bir şey olur galiba.
Ya bu araç ortalamanın bir tık üstü puan verilebilir.
Aa kanka bak kutuyu kapatmıyorsun, sonra diyorsun hile yaptım. İşte arkadaşlar görüyorsunuz.
Ayıp ayıp, hadi. Ortalamanın bir tık üstü puan veriyorum.
Kanka ben.
Beklediğiniz gibi.
Evet, heyecanlı bekleyiş.
Hadi sen göstereyim.
Kanka ben 5 veriyorum bu araca.
5 mi?
Vallahi 5.
Ben 7 verdim.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, eli ayağı tutmuyor.
<laughs>
<laughs> Eli ayağı tutmayınca Beritan. Yapacak bir şey yok.
Hadi kardeşim gel.
Kanka dur, ben silmedim.
Sil.
Aa, bu çok heyecanlı arkadaşlar ya.
<laughs>
Benim gibi rahat olsana buraya.
Sil hadi başla.
Bakalım. Kanka açamadım lan. Oo, bunu mu alsam? Bunu mu? Yok, bunu almayacağım. Bunu alacağım.
Aldın artık, aldın.
Ya git ile. Oo, araca bak bro.
Lamborghini Huracan.
Taş gibi araç.
Evet, güzel araç. Şimdi önce bir inceleyelim, dur.
Vallahi taş gibi araç. Kanka ben direkt puanımı veriyorum kanka.
Sana bir şey diyeyim mi? Ya Lamborghini ya direkt.
Çok felaket. Kanka bu Lamborghini'nin güzel modellerinden.
İncelemeye bile gerek yok bence.
Bence de.
Yani ben buna çok güzel bir puan vereceğim inşallah.
Bence güzel araç. Yalan söylemeyeceğim. <clears throat> Bekle kanka ben de vereyim. Ne kadar hızlı yazıyor arkadaşlar. Bu var ya, kalemi tutuşundan belli zaten.
Tamam, verdim.
Kesin 8 ya da 9 verdi bu.
Tamam, tutturmuş olabilir.
<laughs> Evet.
Evet, ben 8 verdim arkadaşlar.
Bak belliydi yani tutuşundan ben 7 verdim arkadaşlar.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Sadece şuradan kırdım kanka.
Nereden?
Şu yazılar bana çok saçma <laughs> geldi.
Aynen.
Söyle kanka. Dinliyorum.
Şu cevap verdin.
<laughs> Hadi be.
Nereden kırdın diyecektim. <laughs>
Arkadaş ileri görüşlü olduğum buradan belli.
Sil.
Beritan o kadar iyi tanıyorum ki artık ne söyleyeceğini <laughs> artık biliyorum. Kaç yıl oldu lan biz arkadaş olalı? 3 oldu mu? Bence olmuştur ya.
Yani 33-34 oldu bence.
<laughs> Arkadaşlar şimdi diyecek ki bunlar kaç yaşında?
<laughs>
20 35 ay mı?
33-34 ay diyecektim kardeşim.
Oo tamam arkadaşlar ben yanlış anlamışım.
Tamam hadi kapat gözümü.
Bak hile yapmaya hazırlanıyor baba.
Direkt çektim. Tamam bırak.
Lan biraz karıştır.
He.
Karıştır biraz karıştır. Ama güzel araç çekti yine.
Dodge Viper.
Kanka ben üstü açık arabalara bayılıyorum bu arada. Bak bunun rengi de çok iyi.
O zaman sen buna 8'den aşağı vermezsin gibi.
Bilemedin kardeşim.
Ama bunun arka kısmı birazcık kötü gibi sanki.
Aynen öyle.
O yüzden kanka ben buradan...
Bak şuradaki kanat onlar gibi Porsche gibi kanat olsa kanka cıks bir araba.
Aynen.
Efsane bir araç.
Kanka bak iç kokpiti de güzel. Kanka o yüzden arka kısmı biraz kötü olduğu için ben buradan kaç puan kırsam?
Vallahi bilmiyorum.
Tamam ben puanlandırdım.
Arkadaşlar hazır mısınız? Oo, ben 7 veriyorum kardeşim.
Ben 5 veriyorum. Arka kısmı kötü olduğu için yarısını kırdım puanını.
Arkadaşlar ben nereden biliyorum acaba bunun 5 vereceğini? Acaba? <laughs> Acaba? Sen mi çekiyorsun ben mi çekiyorum?
Kim çekti en son?
Bada kendi çektiğini unuttu. <laughs>
<laughs> Tamam. Çek abi.
Kapat kardeşim. Sonra hile yaptım yaptın deme. Yok. Aha buldum. Kardeşim bu araca da sen 5 verirsen git şuradan atla.
Bu aracın adı neydi? Bir dakika bakıyorum.
<laughs>
Corvette
Neymiş?
Convertible.
Kanki bu araca da 5 verirsen yani ayıp yani bak.
Bu araç güzel.
Şöyle bir araç yani iç dizaynı güzel. Bence çok efsane bir araç. Ben buna puanım belli zaten.
Aynen ben de beğendim bunu.
Benim puanım belli zaten.
Şimdi
Çok cıks bir araç.
bence sen buna 9 falan verdin.
Bilemedin kardeşim. Şimdi seyirciler görecek. Hazır mısınız?
Abi 10 derse söverim. İlk ben göstereyim mi?
<laughs>
Gösteriyorum. 8.
8 mi? Nereden kırdın lan 8'i?
Aynen sen. Şu ön kısımlardan. Fazla yere temas eder bu.
Vay.
Hatay'da süremezsin bunu.
Vallahi kanki ben 7 verdim. Ama içimden öyle <laughs> geldi, bir şey kıramadım.
Aynen.
<laughs> Araç güzel, yalan yok ama bence daha güzel araçlar gelecek diye tahmin ediyorum.
Çok yere, aynen çok yere temas ediyor.
Ben şu an aracımı seçtim zaten.
Ama
Bana niye vermiyorsun? Kendine mi Müslümansın ya? Allah Allah.
elin nesir kardeşim, elin var.
Yalayım mı kanka?
<laughs>
<laughs> Bekle bekle. Oo, hileciye görüyor musun arkadaşlar?
Tamam, seçtim.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs> Değişik bir araç bu. Bir bakalım neymiş adı? Barakuda.
Kanki <laughs> şey 80'lerin dedeleri olur ya kanka, ona binerler piyasa yaparlar.
Barakuda.
Ona benziyor şu an.
Ya şimdi düşünüyorum. Bence bunu değerlendirmeye bile almaya gerek yok. Koydu gitsin direkt.
<laughs> Değerlendir. Bence de kanka.
Ben direkt arkadaşlar 10 üzerinden 5 veriyorum.
Direkt
Direkt.
10 mu 5 mi? Kanka arkadaşlar 1.
Kanka ben direkt 5 yazdım.
<laughs>
Yandaki onu bile yazmaya yapamadım.
Kanka çok kötü. <laughs> Ay o kadar <laughs> yarım bir araç. Kanka aralarında en berbat araç o olabilir. Kanka senin şansın bahtın yok ya.
Kimde sıra?
Ben de bakayım mı kanka böyle?
Tamam, çek. Gel.
Böyle.
Seç seç.
Aa buldum. Oo.
DeLorean.
Kanka elektrikli araca benziyor lan bu.
Elektrikli herhalde. Ben de öyle biliyorum.
Elektrikli yani belli yani tipinden belli. Kanka elektrikli araçlar 2019 mu 2020 yılında galiba yapıldı. Belki daha erken.
Aynen.
Yani elektrikli araçlar severim de bence çok havalı bir araç değil ya. Ama güzel araç, yalan yok.
O zaman ben buna kaç veriyorum?
Önceki araca göre 1000 çeker.
Aynen, o kesin. 10 üzerinden 7.
Heyecanlı bekleyiş. Beritan açtın hemen.
Sen de mi 7 verdin?
Oo bu var ya arkadaşlar hızlıca açıyor. Ben 6 verdim kardeşim.
Ben biraz hesaplı davranıyorum puan konusunda.
Kanki bu araca da 7 verilmez ya. Lan sen şu araca <laughs> 7 verdin tamam okey. <laughs> Ama buna bu değil etmez.
Al kanka. Kanka aslında bir şey değil mi?
Hı.
Rengi güzel olsa 7-8 verilebilir.
Kanki şu araç kırmızı olsa ateş rengi.
Aynen.
O zaman ateş eder.
8'den aşağı verilmez.
O zaman ateş eder. Hazır mısın?
Tamam, hazırım. Getir.
Gel bakalım gel.
Çok heyecanlıyım, hangi aracı çekeceğim? Çektim direkt, bakalım.
Oo, yarış aracına benziyor lan bu.
Aynen. Yarış aracı zaten.
Valla.
Neydi bunun adı? Dimaşini'ydi herhalde, bakıyorum. Aynen, Dimashini Veloce.
Kanka Hızlı ve Öfkeli'deki araçlara benzemiyor mu şurası?
Kanka oynamış olabilir.
Baksana. Efsane araç. Kutuyu niye kapatmıyorum? Ben hile yapayım diye mi? Sonra bakacak videolara Mehmet Ali hile yaptı. O yüzden arkadaşlar çok kötü veriyor.
Allah Allah ya.
Allah, ağlama ağlama.
Tamam, kaç veriyorum buna?
Kanki güzel araca benziyor.
Kanka zaten üstüne direkt yazmış bak.
<laughs> 3.
<laughs> Aynen 3 verdim.
Hadi ben de seni kırmayayım.
3.
<laughs> Ben de 4 verdim arkadaşlar.
Direkt üstünde yazıyor 3 ver bana diye.
<laughs> 10 verse 10 mu yazacaksın?
Yazarız, niye yazmıyordum?
Arabanın nasıl bir...
<laughs> Ama bak mesela Lamborghini'de 6 yazıyordu herhalde, ben buna altın verdim, hatırlamıyorum.
Kanka ben de kanka şu an en favori aracın hangisi şu an burada gördüğüm?
Şu anda en favori aracım bu.
Kanka ben.
Bu ve bu.
O mu?
Şu ikisi.
Vallahi kanka bir şey söyleyeyim mi? Benim favori aracım bununla bu ya. Bu ikisi efsane ya.
Aynen, güzel oldu.
Yani bu iki araç bence ateş ediyor baksana. Renginden her şeyinden ateş ediyor bence.
Aynen.
Şimdiki araç
En favori aracım bu.
kanki onu niye koyduk hayır anlamış değilim arkadaşlar da.
<laughs> Hadi.
Adamlar onu bence yanlışlıkla icat ettiler, sonra herkese satış yaptılar.
Bence de.
Anlamış değilim. Evet. Bu sefer yok, bunu çekmeyeceğim. Bunu çekeceğim.
Oy, mükemmel bir aracı çekti.
Lambo'ya benziyor kanka bu.
Lambo zaten, Lamborghini ses de bu.
Kanka bu aracı yani 3-4 verirsek gerçekten ayıp ederiz. Lamborghini arkadaşlar.
Kanka şuna 3 verdik.
Efsane.
Şuna 3 verdik. Kanka.
Kanki bu yanına Allah için. Arkadaşlar size bırakıyorum Allah için. Ya bu mu bu mu? Lambo'nun yanında bu ezik kalıyor yani.
Aynen.
Buna 3 verirsen git şurada intihar et.
Kanka buna şimdi <coughs> düşünüyorum ben. Değerlendirmeye alalım mı? Bakalım, değerlendirelim.
Vallahi sanki <laughs>
Bak kanatları var güzel. İç dizaynı güzel.
Kanki şurada motorun şeyini bile yapmışlar.
Aynen.
Bence güzel araç.
Alt takımlar olsun güzel.
Vallahi ben pek düşünmeden, hiç düşünmeden yazdım.
Tamam
Ben vallahi 8 verdim arkadaş.
ben de 8 verdim.
Yani güzel araç. Bu aracı yani 8'in altında verilmemesi lazım.
Bence de.
<clears throat> Kaç arabamız kaldı bro?
Kanka bilmiyorum valla, 3-4 olmuş.
Oo. Şimdi sen çekeceksin zaten. Ben baksam yeterli.
Aynen.
Oo. Toplam 5 aracımız kalmış bro.
5 araç.
Final galiba <laughs> bitecek.
Hadi çekiyorum, kapat.
Oo.
Direkt çektim.
İyi, iyi.
Vay, Mazda 787B.
Kanki Ferrari gibi anasını.
Kanka bak burada 55 var. Sen 5 ver, ben 5 vereyim, oluşturalım.
<laughs> Kanki bu araç 5'lik değil ama ya. Adamın yani bu var ya jet hızında gidiyordur ha.
Aynen.
Hadi insaflı davranarak verelim. Bak bak bana silgi yine vermemiş. Ya sabır ya.
Tamam şimdi ben buna kaç veriyorum? Sü.
Evet, heyecanlı bekleyiş. Göster bakayım bro. 7 mi?
7.
Allah arkadaşlar ben de 6 verdim. İnsaflı davrandık.
6.
Bence o 5'in üstüne vereyim dedim.
Aynen.
Üstünde 55 yazıyor. Ama yapacak bir şey yok. 55 veremeyeceğimize göre. En güzeli 6. Daha Evet kanka, şimdi en son hangi aracı yorumladık?
En son bunu yorumladık. Ben 7 vermiştim, sen 6 vermiştin.
Aynen ya. Bence ideal olan bu. Kaç aracımız kalmıştı?
Aynen. 4.
5 tane, 4 tane kaldı değil mi?
Çek bakalım.
Kanka senin favori aracın nerede lan?
<laughs> Lan gel. Açamadık.
Gözüm kapalıyken nasıl açmamı bekliyorsun? 8 tane gözüm mü var?
Tamam seç.
Vallahi ben seçtim.
Tamam.
Oy, bu ne lan?
Acura mıdır? Acura mıdır? Acun Ilıcalı mıdır nedir?
Hemen bakalım. <laughs> Yok Acun Ilıcalı. <laughs> Konuşamadım kanka seviyesinde. <laughs> Acura kanka.
Tamam şimdi ben bunu 90 model mi?
90 model Acura'ymış.
Sırf 90 model olduğu için ben bundan
Kanki şeye baksana, üst tavana falan şey gibi uzay <laughs> mekiğine benziyor.
aynen biraz değişik bir araç. O yüzden ben buna düşünüyorum, düşündüm.
Kanka ben çok kararsızım bu aracı ya. Vallahi bir tane vermek zorundayız. Ben yok ya, bu çok az olur. Kanka ilk defa bir araç bu kadar düşündüm la.
Kanka düşünceci bir şey yok ki.
Nasıl yok kanka, uzay mekiğine benziyor.
Tamam ben de 6 verdim. <laughs> Arkadaşlar ben 6 verdim. Mehmet Ali de 6 verdi.
Arkadaşlar kopya çekti.
Yok vallahi ilk ben yazdım.
<laughs> Kopya çekti.
Kopya haramdır.
<laughs> Tabii tabii. Hiç <laughs> öğrenci zamanında kopya çekmedin yani.
Çekmem ben.
Hadi canım.
Aynen.
Vallahi ben para karşılığında
<laughs> Hadi kapat gözünü.
ticarete dökmüştüm. <laughs>
Tamam.
Uuu, efsane bir araç çekti arkadaşlar.
Oo, en sevdiğim araç abi. En sevdiğim.
Bunu bekliyordun. <laughs> O yüzden diğer araçlara düşünüyorum.
<laughs>
Bu aracı bekliyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar Porsche 911 bu arada.
GT3.
Efsane araçtır.
Mükemmel araç. Fast and Furious serisinde oynayan bir araç.
Şu anki dönemimizde de efsane zaten ilerliyor.
Zaten vereceğim puanı tahmin edebiliyorsunuzdur arkadaşlar.
Keşke bizim olsa ya. <laughs> Vallahi bu araç iyidir. Hazır mısın kanka?
Hazırım, göster.
Oo, ben 9 veriyorum arkadaşlar.
9. 10 verdim arkadaşlar.
Oo kanka bir şey söyleyeyim mi? Şu an iki tane birincimiz var.
Aynen. Bakalım bir tane daha birinci olur mu bilmiyorum.
<laughs> Kanka bununla bu ikisi şu an birinci.
<laughs>
Sonra bu geliyor. Sonra bu geliyor.
Aynen.
Kanka bu dört araç yani şu an bu ikisini salla. <laughs> Şu an bize birinciler daha iyi. Nasıl seçeceğiz?
Kanka şu an kaç tane araç kaldı? 3 tane mi 2 tane mi araç kaldı? Eğer 10'da 10 olmadığı sürece ikisi de.
<laughs> Kanka öyleyse bu ikisinden birini seçmek zorunda kalacağız. Haberin olsun yani.
Dur videonun sonunda bakarız nasıl seçeceğimizi.
<laughs>
Tamam şimdi.
Hazır mısın? Ben çekiyorum kanka.
Tamam.
Kanka buradan gıdıkla. <laughs>
<laughs> Lan manyak mısın sen?
Kanka nerede?
Kaç aracımız kalmış? 2. Tamam, kapat. <laughs> Bu ne ya?
Bok. <laughs> Kanka bu onda 10 alırsak arkadaşlar ben burada <laughs> intihar edeceğim.
<laughs> Yani. Arkadaşlar bu aracın adı Glory Chaser'mış.
Yani bir bakar mısınız şey gibi. Tam motoru güzeldi arkadaşım.
Aslında güzel araç. Aynen.
Yani pek beğenemedim kanka bunu, hiç kusura bakma yani. Bence pek güzel bir araç. Şunları bir kenara çekeyim insanlar da görsün. Pek güzel bir şey değil ya. Vallahi ben buna verdim. Kanka o kadar heyecanlandım ki arabanın numarasını bile yazamadım. Ben 4 veriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Mehmet Ali gene insaflı davranmış.
<laughs>
Ben 2 verdim.
2 lan. <laughs> Ama gerçekten kötü. Kanka son araç.
Bakalım. Eğer ondan alamazsa zirvede şu iki araç olacak.
10'da 10 alırsa birin. Hazır mısın? Son araç.
Hazırım. Ben çekiyorum değil mi?
Aynen.
Ya zaten ver abi.
Haydi bismillah. Haydi bismillah. Oo.
Bu ne abi?
Kanka güzel bu arada da onluk onluk değil ama.
Aynen güzel.
Onda onluk değil ama.
Evet. Alt tabana altın rengi.
Kanka 55 model neydi bu?
55 model Corvette.
55 model Corvette arkadaşlar. Bu piyasada kalmadı bence artık.
Yani nostalji olduğu için bir tık yüksek puan verebilir.
Biraz yaşlılar için ideal kanka.
Aynen.
Gençler bence zannetmiyorum bunu kullanacağını.
Tamam hemen puanlandıralım abi.
Yani diğerlerine göre klasik araç olduğu için.
Puan verelim abi. Ben buna kaç verdim? Tamam.
Kaç verdin kardeşim?
Gösteriyorum. 6 verdim.
Ben 7 verdim arkadaşlar. Şu an aynen öyle.
Nostalji olduğu için.
Yani çok aşırı derecede bir güzel bir araç değil ama nostalji araçları sevdiğim için bence 7'yi hak eder.
Aynen.
Şimdi
Evet şimdi aracımız bitti. <clears throat> Değerlendirmelere bakıyoruz. Ben şu an sadece ilk iki hatırlıyorum.
kanki ben hatırlıyorum ya.
Bunlar birinci.
Bekle.
Hatırlıyor musun?
Az çok hatırlıyorum. Kanki bu ikisi zaten birinci.
Aynen.
10'da 9 almıştı. İkisi de. Ben böyle yapalım. Bu kanka şöyle yapalım.
Ya zaten
Porsche yazalım. Birinci iki tane aracımız var.
bir şunu alayım.
Bunlar birinci. İkinci. Kanka ikinci şu. Şu şunla. Bir dakika. Hah. Lambo 3 ikinci arkadaşlar.
Üçüncü adı ne kanka onun ya?
Corvette. Corvette.
Yazsana kanka şunu. <clears throat> Bu üçüncü.
Tamam. Ya zaten 4'ten sonrasının pek önemi yok.
Bence de kanka ilk üçü şey yapsak daha iyi. En kötü araç kardeş arkadaşlar.
Bu.
Şu muhteşem zarifliğiyle <laughs> şu iki zariflik en sonuncu oldu arkadaşlar. Ama şu an ilk üçü yayınlamamız daha iyi. Birinci, ikinci, üçüncü arkadaşlar.
Şu an bizim amacımız birinciyi bulmak. Birinciyi bulmak da size kaldı arkadaşlar.
Aynen öyle. Bu ikisi arasında tercihinizi yapın arkadaşlar.
Evet. Porsche diyorsanız yorumlara 1 yazınız. Bentley diyorsanız yorumlara 2 yazınız lütfen.
Yorumlar arkadaşlar, karar sizin.
Aynen.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize
Rekor beğeni ve rekor abone istiyoruz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Böyle içerikleri görmek istiyorsanız görüşürüz.
Aynen. Görüşürüz.